Şekilde.
Peki bu keçi memesi diye tabir ettiğiniz o tabir nedir?
Hı hı. Şimdi şöyle, göğüsler herkeste aynı değil aslında. Herkeste anatomik olarak, yapı olarak aynı değil. Ben şimdi buraya 100 tane farklı çeşit küçük meme resmi koyabilirim. Yani meme başları yukarıda olanlar var, aşağıda olanlar var, açık olanlar var, içeride olanlar var ya da meme başından meme alt kıvrımına olan mesafe kısa olan hastalar var ki biz bunlara tüberöz breast diyoruz.
Hımm.
Normalde işte bir kadının yandan bakıldığında meme başından alt kıvrımı olan belli bir mesafe vardır. Eğer bu mesafe kısa ise ya da böyle tomurcuk gibi bir şekilde memenin şekli bozuk ise, ortası çok ayrık ise, meme başları biraz büyümüş ise, yani meme dokusu tamamen, yani süt veren doku o meme başının içerisinde sanki böyle bir poşete sarılmış şekilde bir şekil bozukluğu.
Hı hı. Hıı.
Ki bu tip hastalar hiçbir zaman göğüslerini zaten kimseye göstermez, annelerine bile göstermezler.
Hımm.
Denizde, havuzda zaten onu bir şekilde kamufle edecek bir şekilde giyinirler. O yüzden de kimse bilmez. O yüzden her küçük göğüslü kadını aynı şekilde değerlendirmemek lazım. Göğüs yapısı çok uygun hastalar var ve onlara meme protezi yapıyorsunuz. Muhteşem sonuçlar oluyor ve onu da tabii ki sosyal medyada işte gördüklerinde otomatik olarak aa diyorlar, biz de hemen gidip yaptıralım.
Hı hı.
Ama göğüsle bir doğumsal bir anomali var ise, ki bunlar anomalili göğüslerdir aslında, bu tip hastalar aynı sonucu alamaz ve bu defa ikinci bir ameliyat, üçüncü bir ameliyat olmak zorunda kalan ciddi bir hasta popülasyonuyla karşılaşıyoruz.
Evet.